Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Arkamda görmüş olduğunuz arkadaşlar, her halı saha maçı öncesinde ben daha yetenekliyim, ben şöyleyim, ben böyleyim. Bilirsiniz halı saha maçları başlamadan önce bir üst direk yarışması yapılır. Bu klasiktir. Ben her maçta görüyoruz burada. Kolasına, çikolatasına işte maçtan sonra falan böyle espriler yapılır. Üst direk yarışması yapılır. Bunlar da sürekli iddialaşıyorlardı. Ben de dedim ki gelin biz bunu videoya dökelim. Burada kim daha kaliteli, kim daha teknik görelim. Görmüş olduğunuz gibi yarışmacılarımızı tanıtıyorum şimdi. Umutcan çok iddialı. Kendini nasıl tanımlıyorsun Umut?
Ya ben bugün bu kadar zayıf rakiplerle oynadığım için bu oyunu yani biraz şeyim yani moralim bozuk, dikkat ettiyseniz siz de.
Aynen, aynen.
Yani bugünün galibi belli diyorum, ben arkadaşlara uzatıyorum.
E, tamam benim
Burada yalnız bugün üç tane Can var.
Ha.
Umutcan, Umutcan, Can.
Ha.
Yalnız onu videoda U C K diye tanımlayacağız.
benim bir şey
Aynen öyle.
Şimdi Umutcan'a geç.
Ha.
Diğer Umutcan'a geçelim.
e, benim bir şey söylememe gerek yok, sadece şurayı çek.
E hadi bakayım.
Bir de Can var.
Bir şey dememe gerek yok herhalde.
Ben sessizliğimi sahada bozacağım.
<laughs> Çok iddialı. O zaman başlayalım. Şimdi yarışmamızın kuralı şu arkadaşlar. beş tane herkes vuruş yapacak. En çok üst direğe vuran kazanır. Bu arada kaybedenlerin ikisi, yani son ikiye kalan ikisi de bizi yemeğe götürecek. Böyle de bir anlaşma yaptık. Cağ kebaplarını oynuyoruz. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Ya ben oynamıyorum ki. En iyileri ben olduğum için onlar da biliyorlar yani.
<laughs> Aynen öyle.
Dengeyi bozmamak için. <laughs> Evet şimdi arkadaşlar açılışı kim yapıyor? U C K yapıyor. Hadi bakalım Umut başla. Birinci vuruş. beş vuruş yapacaklar. En çok vuran kazanacak. En az vuran kaybedecek. En az vuran iki kişi kaybedecek. Hadi başla Umut.
Başlıyorum.
Yan direkt sayılmıyor.
Yan direkt saymıyoruz bunu.
Saymıyorsun.
Bu crossbar challenge arkadaşım.
Sıra bende mi? Dur bekle, sıra.
Şimdi Umut'a geçiyoruz.
Bende sıra.
Umutcan'a geçiyoruz.
Sen de izle, öğren.
Az farkla.
Aa!
Şimdi sıra Can'da.
Ya bunu çekmesek de olur.
Can sessizliğini boz.
Bunu çekmesek de olur ya.
Bence de sen yeri çek daha iyi. Aman tanrım.
Oo! Evet, Can sessizliğini bozdu.
Bazı şeylerin zamanı geldi.
<laughs> Can çok iddialı bir giriş yaptı arkadaşlar. Bakalım ki ikinci vuruşlarda ne olacak. <laughs> Bravo Can. Alkışlıyoruz seni. <laughs>
Umut sıkıntıda mıyız?
Şimdi ikinci atışım. Bu sefer vururum gibime geliyor.
Oo! ikide bir. U C K ikide bir yaptı. Şimdi <laughs> Umut'a bakalım. Umut
Bazen iddialı olmak yetmiyor.
ikide sıfır. Evet, Umut şu anda riske attı kendini. Bakalım ki Can ne yapacak?
Can.
ikide iki olur mu?
O bir şanstı.
Şanstı şans.
Olmadı.
Demiştim.
Olmadı.
Tadişka.
ikide bir.
Tadişka. Ben bu topu yetenekli bir abime sürtmek istiyorum ilk önce. İzleyin bu atışı. Ay! <laughs> Gel buraya.
Oo!
<laughs> Umut üçte iki yaptı. üçte iki, ikide sıfır, üçüncüyü atıyor şimdi.
Helal olsun. Bunu vurmam lazım. Vuramazsam perişan olurum herhalde.
Oo, üçte sıfır yaptı.
Eyvah!
Sıra Can'da.
Bunlar hep pandeminin etkisi yani. Yoksa vururdum.
Oğlum şunu yapacaksınız. Bak göstereyim mi?
Ha? Ha?
İzleyin.
Ha?
Bunu yapmayın tabii de neyse.
Aa.
<laughs> Birazdan bir tane daha çekeriz, onu atarız. <laughs> Can'ın üçüncü vuruşu. Oo! Evet Can, ne düşünüyorsun?
Abi basit şeyler bunlar. Yani çok da fazla kasmaya gerek yok yani.
Kaç cağ istiyorsunuz?
Kaç çay yiyorsunuz? Onu sorman lazım.
Ben
Ben ben.
Yani beş tane yer. Can, Can kaç tane yersin?
bozma zamanı geldi.
Bir on tane, on tane yersin.
Ben de beş altı tane yerim abi.
Ben bir beş tane de ben yerim ya.
Aynen.
Bir de kameraman, kameraman var.
Son. Kameraman da var abi.
O da beş tane <laughs> yiyormuş.
Son iki, son iki ödemiyor mu?
Tamam, kameraman da beş tane yiyormuş.
Son iki ödemiyor mu?
Aynen.
E Can da ödüyor o zaman. Hadi bakalım.
Aynen Can da ödüyor da bakalım işte.
<laughs> Aynen.
Dördüncü vuruş değil mi?
Üçte iki, üçte iki, üçte sıfır.
Dördüncü vuruş. Aynen.
Ha.
Oo, attığını vuruyor oğlum adam ya.
Sweet.
Evet, bu skorla Umut'un e,
<laughs>
Garantilendi.
en kötü ikinci sırada.
Olmuyor, olmuyor. Ha, en kötü ikiyim aynen.
Olmuyor, olmuyor.
Tabii en kötü ikisi.
En kötü iki.
Kaybeden olmuyor yani.
Ben de en kötü, belki var ikinciliği kurtarayım.
Üçüncü değilsin.
Aynen.
Vuramazsa ikinci olurum.
Birincilik için Can'la mı yarışacaksın? Umut'un ikisinden vurma.
Aynen.
Sen kaç yaptın? Üç yaptın.
Ben dörtte üç.
Dörtte üç. Üçte sıfır.
Umut ikisini de açacak, Can kaçıracak.
<laughs> Üçte iki. Aynen, Can'ın kaçırması lazım.
Ha. Ha.
Yani Umut her türlü ya birinci ya ikinci. U C K yani.
Aynen.
Umut Can değil. <laughs>
Oğlum.
Çok kötü. Çok kötü.
<laughs> Bugün kötü.
Şans işte. Benim yeteneksiz olduğum bir dünya olabilir mi sizce? Olamaz.
Vallahi burada.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Eyvah.
Bravo, bravo. Utan oğlum ya. Utan ya.
Utanmak hakikaten.
Can bravo. Bravo kardeşim.
Neyse bari şeref vuruşunu yapayım. beşte sıfır yaparsam çok kötü şeyler olur.
Şu an Can dörtte üç. dörtte üç.
dörtte sıfır.
<laughs> dörtte dördü vurdun sen, dörtte sıfır aynen. Şimdi
Sen beşi mi vuruyorsun
Ben
Umut beşi vuruyor.
şimdi?
beşi sonuncuyu vuruyorum şimdi. Can açımı kapatma da kamerayla.
Can'la birincilik için yarışıyorlar şu anda.
Aynen.
Aa, vuramadı. Evet, Umut beşte üçte kaldı. Sıra Umut'ta.
Umut da.
Bakalım Umut şeref vuruşunu yapabilecek mi?
Ben de atayım mı? Atayım ya neyse.
Şerefini kurtarabilecek mi?
Kurtarmam lazım.
<laughs> Hadi bakalım.
Yani bu isme yazık olması çok kötü olur.
Ya bu kadar yeteneksiz değilsindir herhalde.
Bence de yani olmamam lazım. Neyse.
Oo, bravo.
Bravo.
Evet. Umutcan beşte bir yapıyor arkadaşlar.
Can vurursa birinci bitiyor.
Şu an Can vurursa, Can dörtte üç yaparsa beşte dört oluyor. Vurursa Can birinci oluyor. İhale iki Umutcan'a kalıyor. U C K ve Umutcan'a kalıyor.
E Can vuramazsa ne olacak?
Biz de bekliyoruz yani. Karnımız aç, bekliyoruz.
Beraber mi?
Kapışıyoruz ha.
Evet, Can da vuramadı.
Hadi.
Şu anda beraberlik oldu.
Beraberlik oldu.
O yüzden şimdi <laughs> Umut'u çıkarıyoruz. İkisi son bir vuruş daha yapacaklar. <laughs> Evet, vuran kazanır arkadaşlar.
Yani bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Bir değmedi mi?
Vuramadı. Değmedi. <laughs> Can vurursa birinci Can oluyor. İşte şöyle dur. Bu sefer harbiden vuruyorum.
Artık göster ama nasıl vurmamız gerektiğini.
Artık göster Umut. Dikkat et.
Göster ama artık.
Bak. Ha böyle vuruyorsunuz.
Aynen.
Anladın mı? Öğrenin bunu.
Umut yenilmeyelim cana. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Oo! <laughs> Birinci. Can, evet, düşüncelerini alıyoruz.
Ben bazı şeyleri uzatmanın çok gereksiz olduğunu düşünüyorum. Çok da uzatmaya gerek yok abiler. Bu iş burada biter.
Zaten başında söylemiştin sessizliğimi göstereceğim diye.
Ben sessizliğimi sahada bozacağım dedim.
Göster.
Sözümün eri bir insanım. Herkes beni bilir. Bu da böyle burada bitsin.
<laughs> Arkadaşlar bir tebrik edin, bir şey yapın, bu kadar üzülmeyin. Sizden daha yetenekli yani.
Evet, aynen kankası.
Bir şeyler mi yapsanız?
<laughs> Kaybedenler kulübü, şöyle çekelim. Bir sarıl.
Bir şey yok. Kötü yarıştı.
Ya şuna yenildik ya. <laughs> Ne?
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz.
Ben ısınamadım o yüzden.
Aynen.
<laughs> Umarız e, keyifle izlersiniz ve beğenirsiniz videomuzu. Beğendikten sonra yorum yaparsınız. Başka söyleyecek bir şeyimiz yok. Şimdi Can e, sayesinde yemeğe gidiyoruz biz. Bu iki arkadaş bizi cağ kebap yemeye götürecek.
Ha.
Karşı direğe vurursam buradan.
Birinciliğimi sana veriyorum.
Veriyor musun?
Veriyorum.
Duydunuz.
Ha.
Tabii ki vuramayacak.
Üst direk.
Aynen.
Tamam.
Ben de iki yüz lirasına falan iddiaya girerim yani.
Eyvah.
Oo, çekme bunu sakın.
Oğlum bak şöyle vur. <laughs> Neyse daha bu göstermiyorum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bundan sonra videolarımızı sık sık tekrarlamayı düşünüyoruz, atmayı düşünüyoruz. Umarız beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.